Zeliha'nın günlüğünde bugün Neslihan Demircioğlu'nun Zaman Ötesi Zaman ve alt başlık olarak da Sır Kapısı olarak adlandırdığı sergisinde birlikte dolaşacağız. Işığı Gör ve Sesini Duy adlı eserinin önündeyiz şimdi. Sergi Metrohan'da 30 Nisan'a kadar devam edecek. Biz de sergiyi son günlerinde aslında yakaladık. Çok etkileyici bir sergi ve muhakkak görmenizi öneririm bu sergiyi. İstanbul Perileri olarak adlandırdığı bu bölümdeki eserler iki grupta sıralanmış. Burada perdeyi kullanmış. Bu perdeyi perdenin arka yüzünde ve ön yüzünde bana göre perileri hep böyle işte perdede canlandırırız, perdede görürüz. Buna gönderme yaptığını düşünüyorum sanatçının. Hem bu yanda periler, peri serileri var. Hem de bu tarafta perilerin serileri var. Ve periler tabii ki hepimizin <laughs> işte bir perinin periyle iletişim kurmak, perinin bize temas edivermesi, periyi görüvermek bir sürü hayal dünyamıza zenginlik katan bir mit periler. Bu nedenle perilerle başlamış olması ya da işte önceki çalışmalarının perilerden ilerlemesi çok etkileyici. Burada Masumiyet adlı çalışmasını görüyoruz. Hepimiz için doğada <laughs> ceylan, geyik ya da işte bunlarla özdeşleşen canlılar hep bir masumiyeti simgeler. Ceylan'ı düşününce doğrudan masumiyet aklımıza gelir. Burada bunu bize sunuyor ve hemen yanında da Kundalini adlı eseri görüyoruz. Perileri geçerken, perilerin önünden geçerken böyle insanın içini değişik duygular kaplıyor. <laughs> Perilerden sanki herhangi biri bize böyle işaret ediverecek ya da gözümüzün önünde perdede canlanıverecekmiş gibi. Yine burada Ma adını verdiği ana, yani anayı simgeleyen ve işte gölgeleriyle de bizi etkileyen Çalışmalarını burada görüyoruz. Dolaşıyoruz perilerin etrafında. Kim bilir, belki bir peri bize hiç hissettirmeden omzumuza bir kuş ya da bir çiçek konduruverir. Böylesine güzel enerjisi var bu bölümün. Şimdi diğer bölümleri birlikte dolaşacağız.
Cenin var. Yani o da bir çekirdek. Aslında hepsinde bir çekirdek var. Çünkü baş ve son var. Ama baş ve son dediğimiz hangisi baş hangisi son? İkisinin de tek olduğunu düşünüyorum ben. Yani hepsinde de hani ortak özellikler de var. Şimdi zamanı incelerken aslında şöyle ben irdeledim onu. Bizim madde alanlar, şu madde bedenler birer kılıf beden. Biz bu çok yüksek bir alan içindeyiz ve o kadar sınırlı bir frekans alanının algısındayız ki bütün algılar sistemi olarak, yani hani dokunma, görme, his, altıncı his dediğimiz de aslında o kadar frekans alanında ve onun çok ötesinde ve aşağısında bir sürü gerçeklik var.
Araya girebilir miyim Emin Bey? Şöyle ki, şimdi çok önemli bir şey tarif ettiniz. Biz aslında bu madde değil, bir bilinç
Bu bölüm bana Platon'un mağarasını hatırlattı ve sesler, ilk ses onunla özdeşleşen, hatta belki de Big Bang'le özdeşleştirilen o ilk sesi belki de sanatçımız burada bize aktarmak istedi. Dolaşmaya devam ediyoruz. Burada sonsuz döngü olarak adlandırdığı eserini görüyoruz. İşte üstte yumurtalar var. Her şey bir olasılıkla aslında var oluyor. Oluyor ya da olmuyor. Olasılık hep var. Ve devam eden bir döngü var. O döngünün içinde hayatın kendisi sürekli devam ediyor. Bu döngünün içinde bizler de sonsuz uzunlukta, uzaklıkta bir noktayız. Kavrayış, kucaklama, sarılma da tabii ki doğrudan işte bu döngüye sarıl, hayata sarıl, hayatın akışıyla bütün ol duygusunu da bize geçiriyor. Gerçekten duygusunu doğrudan izleyiciye aktaran, geçiren çalışmalar Neslihan Demircioğlu çalışmaları. Keşke bu sergi biraz daha uzamış olsa da daha uzun uzun böyle hissederek izlemiş olsak.
Düşünerek kullandık ve o odakla maddeyle ilgili olan bölümleri severek verdim. Onlar yanı sıra daha fazla daha ağır
Bu seride de zaman kapılarını bize aktarıyor Neslihan Demircioğlu. Bunlar aslında zaman ötesi zaman kapıları, yani yaşanmamış zaman kapıları. Her birinin tabii ki farklı adlandırmaları var. Bunun için gelip sergiyi görmenizi öneriyorum.
Yaşamın dünyasıyla beraber hareket ettiğini düşünüyorum. Sanki bize enerjileri enerjiler
Bu çalışmasında da hiçlikten hepliğe, hep olmaktan hiçliğe çok net bir şekilde duygusunu bize geçirmekte.
O yüzden o enerjileri mesela eserlerinde daha gelmemiş, oluşmamış bölümlerin, yeni başlayacak bölümlerin hikayesi aslında.
Çok
O yüzden çekirdekten başlayan beraber
oldukça etkileyici çalışmalarından biri de bu. Beni çok etkileyen ve böyle
aslında
yine işte olasılıklar dünyasında.
beden insanın bir çekirdek olduğunu düşünüyorum. Önce bir çekirdek. Ancak düşüncesiyle varoluş anlamında yayın yapabiliyor ve kendisini seyir alanına ulaştırabiliyor.
Bu üçlemede
O yüzden bu zaman ötesi sır kapısı
dualite var, teklik var ve bütünde yine tek bir bütüne akış var.
çekirdek.
Bu çalışması da oldukça, bu üçleme de oldukça etkili.
Aslında sergide de gözüken alanlar var. Çünkü ruhsal, kuramsal
Hani vardır ya, dağ önce dağdır. Yola çıktığında dağ aslında dağ değildir, dağ olmadığını görürsün. Ama yolun sonuna vardığında dağ yine dağdır, dağı görürsün. Onun gibi bana da bu çalışması bunu hatırlattı Neslihan Demircioğlu'nun.
enerji olarak beden, zihin, bilinç olarak
Çalışmaları ve evet, bu bölümde de iki ucu güllü değnek adlı çalışmayı görüyoruz.
Yine Ol Ana adlı eserinde sonsuz olasılıklar.
Hiçbir şeyler yokken, hiçbir nefes ve hiçbir şey yok. Durgunluk alanı, bütünsel bir alan, onun harekete geçmesi gerekiyor ve oraya atılan bir tohum düşünüyor. Bu kozmik bir cenin. Kozmik ceninin içine bütün program yüklü. Bütün varoluş programı, bütün olacak programı, her şey anda, her şey anda başladı ve anda bitti. Ol an, insan da o anın içinde. Bütün zaman da o anın içinde. Zan zannettiklerimiz, insan olarak, zan olarak anladıklarımız aslında her şey anda oluyor ve bitiyor. Her şey başladı ve bitti. Ve bütünsel bir insanlık, insanlık tek bir bilinç olarak bu atılan devrenin tamamen üstüne bir tohum yeşerme. Yani o yeşerme ve dallar aslında olanın ötesine atılan ve aynı zamanda onun içine atılan bir program düşünün. Çünkü bir yere bir tohum atılıyorsa o hem yere hem göğe atılır. Yani hiçbir zaman bir yerde kalmaz. Yani öyle düşünmemek gerekiyor ama bizim düşüncemizde işte oraya bir tohum atıldı oluyor. Hayır, o atılırken yere ve göğe atılıyor. Bunlar göğe atılan, yani göğe çıkan, bu atılan tohumla beraber olmayana, daha bizim yaşamlarına geçmediğimiz zamanların tohumları. Şu üç tane heykel. O yüzden onlar hiç olmadı daha. Olmayan zamanların heykelleri. İşte hakikat yansımaya sığmaz çünkü hiçbir yansımada biz hakikati göremeyiz. Ancak gerçeklik salkımları zanlarımızdır insan olarak. O yüzden o zanlarımızın ötesi, hakikat, kaynak bilgisi. Ama bu kaynak da değil, onun ötesi. Onun ötesine atılan. Ondan sonra zaman kapısı dedim. İşte hepsi bir sır kapısı. Hepsi bilinçle açılacak ve düşünceyle açılacak. İnsan olan insanla, yani gerçek insan olan insanla açılacak kapılar. Mesela bu da ışık tufanı diye düşündüm. O yüzden her birinin daha derin bilgileri var içlerinde. Onları böyle kısa anlatmak mümkün değil.